Merhaba arkadaşlar. iki yüz elli beş nolu örnekte yine beraberiz. Bu örneğe baktığımız zaman şöyle parçayı üç boyutlu çok karmaşık bir örnek gibi duruyor. Ama iki hamlede çizilebilecek bir örnek. Yükseklik ekstrüzyon ve kes ekstrüzyonu uygulamamız yeterli olacak. Sadece çizim aşamasında zorlukları var. Karmaşık bir çizimi var. Bunu hemen oluşturmaya başlayalım. Yeni bir parça sayfası açıyorum ve teknik resmimi incelemeye başlıyorum. Teknik resmi açtığımızda burada ön yüzeye göre yapabiliriz veya üst yüzeye göre. Sağ düzleme göre baktığımızda çizim çok karmaşık gözüküyor. Ben idealinin üst düzleme göre olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu ön düzlemde, üst düzlemde aynı mantık. Üst düzleme göre bir katı oluşturacağım ve daha sonra bunu ön düzleme göre kesme işlemini uygulayabilirim. Hadi gelin ben ideali bunu dedim ya, tam tersini uygulayalım. Şunu uygulayalım, ön düzleme göre yapalım. Fazla bir farkı yok açıkçası. Ön düzleme göre çizimimi oluşturmaya başlıyorum. Tabii ki ben genellikle yaptığım gibi orijini merkez noktası seçiyorum. Dairenin bir merkez noktası şurası seçiyorum. Benim için daha avantajlı olacak. Ve dış hatlarını oluşturalım hep beraber. Burada yanlışlık yaptık. Tekrar dairemi alıyorum. Rastgele bir yerde bir daire daha oluşturuyorum. Ve bu daireler arasında şöyle düz bir çizgimiz var. Bu her iki daireye de teğet. Alttan da üstten de teğet. Onun için ne yapıyorum? Line'ımı alıyorum. Dairenin üzerinde belli bir süre bekliyorum. Olmadı. Tekrar line'ımı alıyorum. Dairenin üzerinde bekliyorum belli bir süre. Artık teğet olarak oldu. Diğer dairenin herhangi bir yerine geldiğimde ve bıraktığımda zaten otomatik olarak teğet oluyor. İşlemim tamamlandı. Daha sonra yine aynı şekilde dairenin üzerinde bekliyorum. Teğet oldu. Diğer dairede herhangi bir yerde belli bir süre bekliyorum. Otomatik olarak teğetlik ilişkilerini atadı. Burada da teğetlik ilişkilerini görebiliriz. Aynı zamanda uç noktalarda çakışık oldu arkadaşlar. <laughs> Şimdi gelelim bu parçayı iç kısımlarını budamaya. Bu kısmı, bu kısmı istemiyorum ben. Budayabiliriz. Budadıktan sonra dış ölçülerini bir oluşturabiliriz. yüz on milimetre dairelerin dıştan dışı ölçüsü var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hesaplayacağız mı? Şu merkezle şu merkezin arasındaki hesabı mı yapacağız? Yani elli milimetreden yirmi beş çıkaracağız buradan. yirmi beş buraya gelecek. on beş buraya gelecek. kırk milimetre. Yani şu merkezler arası yetmiş milimetreyi hesaplamaya gerek yok. Akıllı ölçülendirmeden bu dairemi seçerim. Bu dairemi seçiyorum. Dairenin yüzlerini seçiyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Rastgele bıraktım. Daha sonra ölçüyü şöyle tekrar alalım.
Ölçüyü aldık. Komut yöneticisinden liderler kısmına giriyorum. Liderler kısmına girdikten sonra eğer ki ben o ölçümlendirmede şu yüz iki nokta on ikide yay seçtiysem burada birinci yayım ve ikinci yayım, bunu seçtim. Bunların minimum noktasını veya maksimum noktalarını seçebiliriz. Bizim bu ikisinde maksimum nokta parametremiz vardı. Maksimum mesafesi ise yüz on milimetre olarak biliyoruz. Peki çap değerlerimiz nedir? Radyusu on beş milimetre burası. Buranın çapı da elli milimetre, yani yirmi beş milimetrede orası. Geliyorum buraya on beş milimetre. Buna ise yirmi beş milimetre radyus değerini oluşturuyorum. Hala tam tanımlı olmadı. Bu şekilde bir hareketi söz konusu. Bunu sabitlemek için bu kısımla bu kısmı yatay ilişkili yapıyorum. Yatay ilişkili yaptıktan sonra tam tanımlı hale gelmiş oldu çizimim. Öncelikle burada şuradaki basit daireden başlayabilirim. Çapı on beş milimetre. Hemen bunu yapalım. Bir tane daire alıyorum. on beş milimetrelik çap değerini direkt oluşturuyorum. Girdiğimde ben de çizim girdisi otomatik aktif olduğu için değeri girdiğimde direkt akıllı ölçülendirmesini de yapıyor. Daha sonra şuradaki özelliği oluşturacağız arkadaşlar. Buradaki özellikte radyusu on beş milimetre olan bir daire var. altı milimetrelikte bir kama durumu söz konusu. Hemen bunu da oluşturalım. Tam orijinden yine dairemi oluşturdum. Radyus değeri on beş milimetreydi. O zaman çap değeri otuz milimetre olarak algılayabiliriz. Kama için şöyle biraz yaklaşıyorum buraya. Rastgele bir çizim yapıyorum burada. Kamanın her iki tarafı eşit olabilmesi için, yani tam ortalı olabilmesi için yaptığım hamlelerden bir tanesi benim direkt şu şekildeyken örnek veriyorum. Bununla bunu birbirine eşitliyorum. Eşitleme yaptıktan sonra tam ortalı şekilde sağ taraf ne kadar uzuyorsa sol tarafta o kadar uzama işlemini sağlıyor. Aynı şekilde şuradan tuttuğumuzda da aynı işlemi sağlamış oluyoruz. Kama genişliğimiz neydi bizim? altı milimetre. Peki kamanın şu yatay mesafesine ona bakalım. Orijine olan mesafesi veriliyor genellikle. Evet, on sekiz milimetrede yatayda orijin olan mesafesi verilmiş. Burayla şu orijini seçiyorum, dairemiz on sekiz milimetre, işlemim tamamlandı. Şuradaki fazlalığı artık bu diyebilirim. Objeleri bu da diyorum. Şuradaki fazlalığı bu diyorum. Budama yaptıktan sonra sadece şu ortadaki alanım kaldı. Tekrar teknik resme bakıyorum. Evet, sadece burası kaldı. Bunu oluşturabilmem için de şimdi şurada sekiz milimetre verilmiş. Üstteki mesafe verilmemiş. O zaman orayı da sekiz milimetre kabul edeceğiz. Şu aradaki mesafe beş milimetre. Şurası sekiz milimetre.
Ve daha sonra içeride de radius değerleri var. Aradaki mesafe de otuz beş milimetre. Hadi hemen bunu oluşturalım. Bunu oluşturmak için objeleri ötele diyorum. Şu çizgiyi sadece çizgi olarak arkadaşlar tersine diyorum. Ve zincir seçi deaktif ediyorum. Ve daha sonra şunu seçiyorum. Bunu seçtiğimde istediğim tarafa doğru gelmiyor. O yüzden sadece bunu öteleme yapmak istiyorum. Bunu öteledim. Aynı zamanda bu tarafı da öteleme yapmak istiyorum. Objeleri ötele diyorum. Tersine yine sekiz milimetre mesafem var. Tamam, gayet güzel oluştu. İki tane dikey çizgim var. Birincisi bu, ikincisi bu. Bunları da oluşturalım. Rastgele konumlardan bir tanesi bu. Bir diğeri ise bu. Artık şu fazlalıkları budayıp işlemimize devam edebiliriz. Şuradan şöyle fazlalıkları buduyoruz. Şurada içeriden budamaya başlarsak daha sağlıklı olacaktır. Objeleri ötelemede buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şurayı şöyle budadığımız zaman işlemim istediğim gibi oldu. Aradaki mesafemi de biliyordum ben arkadaşlar. otuz beş milimetre. Akıllı ölçülendirme ile şu kısımla şu kısmı yapamadım. Tekrar deniyorum. Akıllı ölçülendirme ile şu kısımla şu kısmı otuz beş milimetre olarak oluşturdum. Şu şekilde hareket ediyor fark ettiyseniz. Bunu sınırlayabilmem için de şuraya olan mesafesi veya şuraya olan mesafelerinden birkaçını girmem gerekiyor. Bir deneyelim. sekiz milimetrelik dairenin içinden olan mesafe. Akıllı ölçülendirmeyi aldım. Bu çizgiyi aldım. Şuradan dairenin şu kısmını tutmaya çalışıyorum. Tuttum. Bu şekilde yapabiliyor muyum? Evet, yapıyorum. sekiz milimetre. Eğer ki bu şekilde yapamazsanız arkadaşlar o tutma bazen zor olabiliyor. Akıllı ölçülendirme bu kısımla bu kısmı aldınız mesela. Merkezini alıyor şu an. Biraz önce şurada nasıl yüz onda maksimum değerini aldıysak burada da minimum değerini alacağız. Ölçüye tıkladım. Liderlere geldim. Minimum değerine tıkladığımda bak burada bu sefer bir tane var. Çünkü bir tane yay durumu var. Şurada düz çizgiyi baz almıştık. sekiz milimetre zaten işlemim tamamlanmış oldu. Diğer tarafta tam tanımlı hale geldi. Bu çizimde ön düzleme baktığımda şöyle sadece radius beşler kaldı. Hadi gelin onu da oluşturalım. Radius komutunu alıyorum. beş milimetre olarak burayı yazıyorum. Bu kısmı, burayı, burayı, burayı onayladım. Şimdi bazı arkadaşlar şunu şöyle yapıyor. Bunu da yeri gelmişken değinelim. Radiusu aldık. Mesela burası on milimetrede kalsın. Girdik mesela. Buraya girdik. Şuraya girdik. Şuraya girdik. Onayladık. Aa diyor ben yanlış yapmışım diyor. Hemen geri geliyor kontrol Z'ye veya şuradaki geri diyor. O şekilde yapıyor. Gerek yok. Burada zaten bizim ölçümüz var. Radyusun ölçüsünü değiştirebiliyoruz. beş milimetre olarak yaptığımızda istediğimiz ölçüye zaten gelmiş oluyor. Hiç silme işlemini SolidWorks'te çok çok az yapmaya çalışın. Özellikle düzeltmeye gidin.
Parçamıza baktığımızda ön düzleme göre genel itibariyle oluştu. Artık belli bir kalınlık vermem gerekiyor buna. Maksimum kalınlığı vermem gerekiyor. Maksimum kalınlık da buradan elli milimetre. Şuradan hesapladığımızda da zaten elli milimetre oluyor. Unsurlardan ekstrüzyonda kat oluştur diyorum. Zaten parçama direkt bakıyor. Yön birde burayı elli milimetre olarak yapıyorum. Yalnız şu üstte çizimimi yaparken şu orta ekseni tam ortada olması için ben bunu orta düzlem olarak yapmak istiyorum. Orta düzlem yaptığımda sol tarafa ve sağ tarafa eşit, yani yirmi beşer milimetre hareket etmiş oluyor. Onayladım. Yani ön düzlem tam ortada kalmış oldu fark ettiyseniz. İşlemim tamamlandı. Şöyle baktığımızda parçam burada istediğim gibi. Şimdi üst düzleme göre şunu çizimini yapacağım ve bunun üzerinden devam edeceğim. Tabii ki bunun çizimini yaparken de öncelikle bir şurayı yapacağım. Şuradaki kısmı, daha sonra orta kısmı yapacağım ve aynalama yöntemini uygulayacağım. Üst düzleme, bak üst düzlem şurada, üst düzleme bir çizim açıyoruz ve daha sonra dik bakıyoruz. Üst düzleme tekrar dik baktık. Dik baktıktan sonra bizim yapmamız gereken işlem şuradan şöyle açılı bir işlemimiz var. Bunu da kapalı kontur yapalım. Yani şuradaki alanı çizdim arkadaşlar. Kapalı kontur yapıyorum kesme yapabilmem için. Şu nokta ve geldim şurada bitirdim. Artık ölçüm işlemlerine başlayabilirim. Şimdi bizim eksenimiz tam şu ortadan gideceği için orijinal olan mesafe on beş bölü iki milimetre iki olacak. Yani on beş bölü ikiden yedi nokta beş milimetre, yedi nokta beş milimetre şu mesafeyi oluşturabiliriz. Daha sonra düz mesafemiz elli milimetre. Orayı da oluşturalım. Şurası elli milimetre. Açılı olan şu mesafemiz ise otuz milimetre. Onu da oluşturuyoruz şöyle otuz milimetre. Gayet güzel oldu parçamız. Daha sonra şuradaki işlemi yapmak istiyorum. Geliyorum şuradan şöyle, daha sonra şu şekilde tam ortada bitirmek istiyorum ben bunu. Bunu da yaparken şuradaki otuz milimetrelik kısmı objeleri öteleyerek ne kadar? sekiz milimetre. Bak burada sekiz milimetre var. Burası da sekiz milimetre. Objeleri öteleyip daha sonra şuradan düz bir çizgi çizmek istiyorum ben. Tabii ki hay hay bunu da yapabiliriz. Objeleri ötele diyorum. Şunu seçiyorum ve tersine olarak uyguluyorum. İşlemim burada şu şekilde tamamlandı. Line'ımı alıyorum. Rastgele bir yerden alıyorum. Şu uç noktadan çakışık olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şu an kalemin arkasında çakışıklık işlemi var. Aldım. Rastgele bir yerden geldim. Yatay olarak bıraktım. Hem yatay hem de çakışık. Gördüğünüz gibi yatay ve buraya da çakışık. Hareket ettirelim. Şöyle şu şekilde hareket ediyor.
Öncelikle bunun için şuradaki objeleri buda diyorum. Şuradaki şu fazlalığı budayalım. Bunu hareket ettirdikçe o fazlalık hareket etsin. Hareket ettirme yöntemimiz ne bizim orada da? Şu kenar olan mesafemiz sekiz milimetre olması gerekiyor. Akıllı ölçülendirmeden bu kısımla şu kısmı sekiz milimetre olarak oluşturdum. Gayet güzel. Peki şu nokta ne olacak? Bu noktayı uzatabiliriz, kısaltabiliriz. Burada da dikkat etmemiz gereken nokta şu. Yardımcı merkez çizgisi alıyorum. Şöyle yatay olarak çiziyorum. Bu, bu merkez çizgisine kadar çakışık olmasını istiyorum. Objeleri budanın altında objeleri uzat komutunu uyguluyorum ve uzattım. Bakın yine tam tanımlı bozulmadı. Şu noktayı da şurada çakışık yapabiliriz. Bir önemi yok arkadaşlar artık. Şimdi burada sol tarafta yaptığım işlemi sağ tarafa, alt tarafta yaptığım işlemi üst tarafa aynalayabilirim. Ama ondan önce başka bir detay var mı? Bakıyorum şöyle. Evet, şurada radius on değeri var. Yani o zaman şurası da radius ondur. Ona göre radyusumuzu verelim. Radius zaten on milimetre şu an. Burayı seçtim. on milimetre olarak oluşturdum. Gayet güzel. Şöyle de dursun. Objeleri aynala diyorum. Bütün çizimi seçiyorum. Şurada, şuradaki çizgiyi de seçelim. Etrafında aynala kısmına zaten eksen çizgisini oluşturmuştuk. Şu ekseni atıyorum. Bu ekseni atadıktan sonra şimdi şu yükseklik ekstrüzyonu bir gizleyelim. Gizlediğimizde bak şurası kapalı kontur, şurası kapalı kontur, şurası bir kapalı kontur olmadı. Bunu da kapalı kontur yapalım. Nasıl? Şuraya bir çizgi çizersek burası da kapalı kontur olmuş olacaktır. Şöyle bakalım. Evet, istediğimiz gibi oldu. Şurası sanki teknik resimde keskin bir köşe değil idi. Teknik resme geliyoruz. Evet, iyi hatırlamışız. Burası radius beş değeri var. Radius komutunu alıyorum. Buraya o radius komutunu uyguluyorum. Ah, yine yanlış yaptık. Geri mi alacağız? Hayır. Ölçüyü düzenlemeye gideceğiz. Ölçüyü düzenliyoruz. beş milimetre olarak radyusu. İşlemimiz tamamlandı. Unsurlara tıklıyorum. Ekstrüzyonla kes. İzometrik bakalım şöyle parçaya. İzometrik baktığımda sadece aşağı doğru kesiyor. Yön ikiyi de aktif edebiliriz veya tümünden her ikisinden de diyebiliriz. Tümünden her ikisinden diyorum. Ve işlemim tamamlanmış oldu arkadaşlar. Bu kadar. İki hamlede yaptığımız bir çizim. Ama bu çizime nasıl baktığımız önemli. Şöyle teknik resme tekrar bakalım. Ee, ekstra bir detayımız var mı? Hayır, yok. Artık ekleyeceğimiz durum malzemesini atayıp ağırlığını çıkarmak. Malzememiz neydi? Tekrar bakıyorum. Dökme alaşımlı çelik. Malzemeyi düzenle diyorum. Dökme alaşımlı çelik şuradaki çelik kısımlar içerisinde.
Hemen bakıyorum. Evet, dökme alaşımlı çelik. Şöyle uygula dediğim zaman malzemenin rengi de dökme alaşımlı çelik rengine olacak zaten. Uygula dediğimde evet uygulanmış oldu. Kapat diyorum. Burada da malzememiz düzenlendi. Ağırlığına bakmadan önce arkadaşlar, YouTube'dan izliyorsanız bu videoyu lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrar hesapla kısmından kütle özelliklerine bakıyoruz. iki yüz doksan bir nokta altmış yedi, yaklaşık iki yüz doksan üç gram çıkmış arkadaşlar. Bu bir gramlık bir fark var arada. Çok da önemli olan bir durum değil açıkçası. İmalat esnasında daha farklı durumlar söz konusu olabiliyor. Bu parçamız bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki örneklerde görüşmek üzere.